Nasıl olmuş sence?
Ben çok anlamam yani, öyle bakıyorum. Dur bakayım, yakından bakayım.
Vallahi ben de anlamıyorum.
Sen de anlamıyorsan madem kızım <laughs> niye çiziyorsun ya? <laughs> Siz de ne cinssiniz ha? Gerçi sana cins diyorum ama bizde de bir tane cins var. Bu şimdi neye benziyor bu? Maymuna mı benziyor böyle?
Maymun mu?
Tabii tabii bak orada kafası var böyle durmuş böyle bak böyle bak. Diyor gel sarıl bana diyor.
Ya bunun neresi maymuna benziyor Allah aşkına?
İşte şurası bak şu kafası, şu kolları şöyle. Üst tarafı bilmiyorum onu hiç anlayamadım. O
Ay Allah'ım ya, biri maymun der, biri ayı der.
ayı olmaz. Ayıya benzemez. Ayı ne alakası var? Ayı biraz iri olur. Hacimli olur ayı. Şimdi bu çita gibi böyle şey ince bak ince yapmışsın ince. Maymun öyle bir şey. Ayı bak işte cins gene beni zıplatacak gene tansiyonum attı çocuk. Ben gidiyorum kusura bakma affedersin. Şuraya gidiyorum ben.
Çok güzel değil mi?
Güzel evet. Resim güzel.
Tabii canım, ben de zaten resimden bahsediyorum. Al, taze kurabiye yaptım. Kıza götür de yesin hadi.
İsterse kendi gelir alır ya.
Oğlum belki kızın parası falan yoktur, alamıyordur. Ya sen mahalle esnafı değil misin? Biraz sahip çıkacaksın insanlara ya. Allah Allah. Tamam bırak ben götürürüm, hadi bırak.
Dur dur. Madem çok ısrar ediyorsun ben götüreyim.
Israr mı ediyorum? Ben şimdi sana ısrar mı ettim? Israr ettim mi ben? Allah Allah.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hı. Bir şey eksik. Ama ne çözemiyorum. Sence?
Bence renkler. Evet, renkler.
Hadi canım. Ciddi misin?
<laughs> Yani ne çizdiğini bilsem belki yardımcı olurum da.
Bu aslında Picasso'nun bir resmi. Yani onun iç dünyasının dışa yansıması. Aslında bir matador olacak tabii. Ben yapabilirsem. Telefonun çalıyor, farkında mısın?
Aa, neyse. Kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Aa pardon. Bunları şöyle koyayım.